Merhabalar, evet sevgili akrepler, yükselen burç ve ay burcu akrep olanlar ve tabii ki kendi burcu da. Bakalım bu hafta gezegenlerimiz sizi nasıl etkiliyor? Öncelikle gökyüzü biraz karışık. Çünkü dolunay gerçekleşiyor Oğlak Burcu'nda. Ve dolunay ilk defa en büyük dolunay Oğlak Burcu'nda retro Plüton'un üzerinde. Şimdi biliyorsunuz Plüton 2008 senesinden beri Oğlak Burcu'ndaydı. Ve ondan sonra Kova Burcu'na geçti, geçtiğimiz Mart ayında. Daha sonra 2-3 ay kaldıktan sonra Haziran ayında tekrar Kova'da geri gitmeye başladı. Ve bu retrosu da 2024 senesinin 22 Ocağı'na kadar devam edecek. Şimdi Oğlak zaten uzun süredir Plüton'dan derin yara almıştı. Ve Dolunay'la birlikte bu yaraların değişmesi, dönüşmesi ve yeni bir olaya geçiş yapması gerekiyor. Evet, bu dolunayda çok şey değişecek sevgili arkadaşlar. Bir kere geriye dönüp baktığımızda neleri kazandık hayatımız boyunca, neleri kaybettik ve bizim hayatımızda gitmesi gereken, atılması gereken, artık sıyrılmamız gereken hangi konular var? Bizi yaralayan, bereleyen, belki de bizi üzen ve bizim artık içimizi tırmalayıp yok etmemiz gereken konular. Hayat devam ediyor. Devam ederken de eskiyle yüzleşip veda edip tokalaşmamız ve eskiden uzaklaşmamız gerekiyor. Tabii ki alışkanlıklardan kolay sıyrılamıyoruz. Tabii ki alışkanlıklarımız bizim içimizde çok fazla yer ettiği için onlara güle güle demek zor oluyor. Ama dolunay genelde tutulma etkisi yaptığı için sizin kopamadığınız konuları daha çok hızlandırır. Evet, biraz içinizi acıtır, tırmalar ama artık oradan koparak kendinizi daha hafiflemiş, hatta çok daha iyi hissedersiniz. O yüzden sevgili akrepler, aslında biliyorsunuz sevgili akrepler, sizin yönetici gezegeniniz Plüton. Plüton Oğlak'ta 2008 senesinden beri devam eden yolculuğunda sizi birazcık böyle oğlak tarzı yaptı. Daha ketum oldunuz, daha sır oldunuz, daha maddesel konuları daha çok sevdiniz. Tabii Kova'ya geçtiğinde biraz şaşırdınız ama tekrar Oğlak'taki hareketi ve dolunayla çevrenizdeki insanlardan kaçmak, bitirmek, sıyrılmak, her şeyi yok etmek istiyorsunuz. Evet, yapacağınız o kadar çok şey var ki sevgili oğlak akrepler. Artık bu konuya geçmiş hayatınızdaki bütün küçük ilişkilerinize bir çarpı koyun ve bitirin. Biraz güçlü olun. Küçük ilişkilerle artık oyalanmayın. Küçük fikirler üzerinde yürümeyin. Büyüyün.
Daha büyük atılımlar yapın, enerjinizi yükseltin, hayatınızı coşturun ama bir şekilde hayatla ilgili konular yeniden gündeme gelecek. Evet, ilişkileriniz, kardeş bağlarınız, kankalarınız, yakın dostlarınız, dostlarınızla kurduğunuz ilişkileri pirinç ayıklar gibi ayıklayıp her şeyi değiştirip yeni bir moda geçiş yapacaksınız. Bundan da o kadar büyük bir keyif alacaksınız ki aslında hafiflediğinizi hissedeceksiniz. O yüzden akreplerin yapması gereken çok şey var. Bu arada zıt burçlarında aynı zamanda bir kuzey ay düğümü Jüpiter ve Uranüs var. Evet, ilişkilerde de yenilikler var. Yeni ilişkilere doğru koşarken aynı zamanda eski ilişkilerinizde de sıyrılarak aradaki o senkronize olayları çok güzel tutturacaksınız. Ve bunun dışında Neptün ve Satürn'den de çok güzel etki alıyorsunuz. Sosyal ilişkilerinizi yeniden gözden geçirin. Kırgın olduğunuz insanları dolunay sayesinde atarken eski dostlar, eski arkadaşlarla yeni bir motivasyon içine gireceksiniz. Neptün ve Satürn sizi aşk ve sosyal evinizde de testten geçiriyor. Kimlerle hayaliniz çok iyi, kimlerin hayalinden kopmanız gerekiyor, kimleri hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor ve çocuklarınızla ilgili konular. Hepsi gündemde sevgili akrepler. Hadi bakalım bu haftayı gerçekten istediğiniz gibi sorgulayıp sonuca götürebilecek misiniz? Pazartesi ve salı Ay Kova burcunda, Ay Oğlak'ta özellikle aşk ve sosyal eviniz, çevresel ilişkileriniz çok çok önemli. Çarşamba ve perşembe ailevi konular, cuma ve cumartesi günü sosyal ilişkiler, pazar günü de günlük hayatınızın temposu. Hepsini sıraya alın. Bakalım siz kendinizi nasıl hissedeceksiniz ama lütfen eskileri bırakın, atın artık diyoruz ve sevgili akreplere de güzel bir hafta diliyoruz.